Orada bir cemiyet varmış Balat'ta. Benim hocamın hocası da çocuk yaşta babasıyla beraber gitmiş. Bu cemiyet sırasında bir ara gözü ilişmiş, bakmış orada bir hahambaşı. Hatim duası yapılacak. Demiş ki hahambaşı, Şeyh Efendi'ye bir sorun, ben de Kur'an okuyabilir miyim diye. Şeyh Efendi buyurun demiş. Adam Euzu Besmele çekmiş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane. Taha suresinin ilk sayfası, yarım sayfa. Şimdi hocamın hocası diyor ki, öyle bir okudu ki, bak öyle bir kıraat yaptı ki, İstanbul'un değme hafızları ancak öyle okur. Sonra elini kaldırdı, hafif bir sesle, müsaadeniz olursa biraz mealini verebilir miyim demiş. Taha suresiyle alakalı mealini vermiş. Hocalar, alimler falan orada. Bir manevi tefsir yapmış ki, haham başı olduğunu bilmesem dayanamayacağım yani adamı gidip elini öpeceğim diyor benim hocamın hocası. Şimdi bu, söz, bu söze dikkat edin. O gün anladım ki diyor. O akşam anladım ki çok bilmekle iman aynı şey değilmiş. Eskilerin bir sözü var. Ee, haşa huzurdan, merkep derviş olmaz taş taşımakla tekkeye, deve hacı olmaz gitmek ile Mekke'ye.